Alo dayıoğlu. Hani geçen demiştin ya bir tane kelepir ev düşürmüştüm ucuza. O evin adresini bir atar mısın, söyler misin bana, bir gidip bakmak istiyorum. Yazıyorum abi. Atatürk Caddesi. Abi nerede o ya? Cumhuriyet Mahallesi. Evet, Cumhuriyet Mahallesi'ni bildim. Ha, o büyük heykelin karşısındaki cadde diyorsun. Tamam, Cumhuriyet Caddesi'nden girdim. Atatürk Caddesi'ne girdim. Tam oradan sağa döndüm. O sokağın ismi ne abi? Mustafa Kemal Paşa. Tamam abi, oraya da girdim. Evet. Az ileride ne abi orası? Atatürk Kavşağı. Tamam, Atatürk Kavşağı'na da girdim abi. Abi, bu ev Anıtkabir'de mi? Ha, abi sahil mahil yok mu orada? Atatürk plajı. Kalsın abi, kalsın.